Merhaba arkadaşlar, ben Esma Koç. Bugün sizlerle bir okul makyajımı yapacağım. Ben de okula gideceğim zaten birazdan. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak yüzümü nemlendirmem lazım. Bunun için Hobby'nin böğürtlen ve yoğurtlu kremi, el yüz vücut kremi. Bundan şöyle
Senin için yaptığım onca şeyden sonra hiç mi görmedin beni, hiç mi sormadın ona buna?
dibini de sıyırmış.
Umurunda mıyım, bari bir haber yolla.
Şu kadar alıyorum.
Ağırdan alalım istiyorsun, bence okey uyar bana. Al seninim al yanına, sımsıcak kollarına. Gitmeyeceksin gibi, sar ki dursun dünya. Yakını görmedin açık, hadi uzakta durma durma. Geçen günlere yazık, üzülürsün sonra.
Bu şekilde yüzümü nemlendiriyorum.
Follow me, follow me, aşk benle burada.
Mesela
Şeker mi şeker tadı var dudaklarımda. Follow me, follow me, aşk nerede burada? Gör bak benle olursan her şey tıkırında. Follow me, follow me, aşk benle burada. Şeker mi şeker tadı var dudaklarımda. Follow me, follow me, aşk nerede burada?
şöyle yaparak.
Gör bak benle olursan her şey tıkırında.
Sonra yüzümün bazı kısımlarını kapatıyorum. Bunun için de L'Oreal Paris'in Magnifique sıfır iki numaralı bu kapatıcısını kullanacağım. Bu kısma sürdüm. Sonra şu şekilde güzelce. Sonra bu Kate'in Arley'nin pudrasını sürüyorum.
Senin için yaptığım onca şeyden sonra hiç mi görmedin beni, hiç mi sormadın ona buna?
Şöyle bir rengi var.
Umurunda mıyım, bari bir haber yolla.
Böyle aldım.
Ağırdan alalım istiyorsun, bence okey uyar bana.
Girdiğim kısmı bu şekilde yayıyorum.
Al seninim al yanına, sımsıcak kollarına. Gitmeyeceksin gibi, sar ki dursun dünya. Yakını görmedin açık, hadi uzakta durma durma. Geçen günlere yazık, üzülürsün sonra.
Yaptım.
Follow me, follow me, aşk benle burada.
Farı da şöyle bir far paletim var benim.
Şeker mi şeker tadı var dudaklarımda.
Ee, hangi rengi kullanacağım derseniz şu ve şu ve şu rengi karıştıracağım.
Follow me, follow me, aşk nerede burada?
Çok güzel bir renk ortaya çıkacak.
Gör bak benle olursan her şey tıkırında.
Bunu telefonumla çekiyorum gerçekten. Telefon, kamera olmadı.
Follow me, follow me, aşk benle burada.
Kameram benim bozuldu. Bu renkleri kullanacağım.
Şeker mi şeker tadı var dudaklarımda.
Bir tane de fırça yardımıyla dağıtacağım. Ama ilk önce
Follow me, follow me, aşk nerede burada?
şu fırçayla yapacağım.
Gör bak Olursan her şey tıkırında.
Fırçanın kısmı Yine aldım. Sonra bunu karıştırıp göz kapağıma bir yol çiziyorum. Evet oldu. O da oldu. Şimdi şu çok keskin oldu. Gördüğünüz üzere bunu da atacağım. Dağıttım. Sonra bu fırça yardımıyla yine şunu alıp göz kapaklarımın dışına gölge yaptıracağım. Şuralarına, yani şu kısımlarına. Sonra dağıtacağım. Birer kez. Sonra bunları bu şekilde yine dağıtacağım. Dağıttım. Bunu da far işlemini de bitirdim. Artık dudaklara geçelim. Dudaklar için de L'Oreal Paris'in bu sıfır altı numaralı veya doksan numaralı e, nar, çok güzel bir nar çiçeği olan dudak şeyini kullanıyorum.
Bunun üstüne de lip balm süreceğim. Çünkü bu arada dudaklarım bayağı çatladı. Şöyle göstereyim. Sürdüm. O yanıyor. Hazırlıklarını alıyorum şöyle. <laughs> Mahvetti. Mahvettim ya, güzelim şey. Evet. Dişlerime de ulaştı. Bu en yakın renkteki lip balmım da tabii de Baby Lips Cherry bendeki ilk göz ağrım diyebilirim. Bu gerçekten bunun nar çiçeğiyle çok uyumlu. Evet arkadaşlar, benim makyajım böyleydi. Saçlarımı da böyle yaptım. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.